Dağlarla güreşirken kırıldı düşlerim. Vazgeçtim, doğruysa artık söylemeyeceğim. Kendi ellerimle bile isteye kırdım gururumu. Şimdi umut dilenciliği yapıyorum yarına dair. Bundan sonra susuz denizde yüzer giderim. Birkaç sersem balık da takılırsa düşüncelerime, denizi kara ilan ederim. Önce kendime söylerim yalanı, sonra da inanırım. Bundan sonra mutluluğun tarifini böyle yaparım. Çünkü dağlar üzerime düştü, kırıldı düşlerim.